Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Hidropar ile devam edelim. Bu pazar nasipse Hidropar şirketimizin temel analiz çalışmasını birlikte paylaşacağız. Şirketin hikayesini, geçmiş, gelecek tüm beklentilerini, hangi konuda hikayesi var, hangi konuda bir gelecek vaat edebilir, plan, program ve hedefleri neler, ne gibi yatırımlar söz konusudur, bilançolar ne gösteriyor, bu şirket ucuz mu, pahalı mı, bizleri neler bekleyebilir, bunları birlikte pazar günü değerlendireceğiz. En son sizlerle birlikte geçen hafta pazar günü yaklaşık 2 saate yakın Boryat analizi yapmıştık. Yaklaşık 1 saat Aykes Altın Yunus analizi yaptık. Ondan önceki hafta Konya 1 saat analizini yaptık. Anlattık hep. Son dönemlerde bunları da kanalımıza yükledik. İsteyen izleyebilir. Bu hafta da bu pazarda nasipse Hidropar paylaşacağımızı da ifade edelim. Şimdi Hidropar'ın tekniğine bakacak eğer olursak hep anlatıyorum. Hidropar'ın teknik tarafında ben her zaman alsat odaklıyım diye. Yani Hidropar'ı al bekle şirket olarak hiç görmedim. Bunu hep söylüyorum. Alsat olarak kabul edilebilir. Güzel paralar kısa sürede bırakabilir diye hep anlattım. Ki öyle de oldu. Yani bu kritik iki tane size fiyat anlatmıştım hatırlarsanız ki. Birinci kritik fiyat. Seçimler bitti. Yani ara seçimler, belediye seçimleri 1 Nisan'da yayın yaptık. Hidropar dikkat çekiyor diye anlattık. Yani bu seçim sonrası dönemde 18.30, bu 18.80, bu 19, bu bölge aralığı itibariyle Hidropar dikkat çekmeye başlıyor teknik bağında 1. İkincisi diğer bir toplama noktası ise şirket geri çekilince 14.80, 15.30 aralığı diye anlattık. Yani şurada kanal bölgesi. Orası da cazipti. Yani ikinci defa alma bölgesi, toplama bölgesi. Böylelikle maliyet oldu 16.80, 17 civarı bir fiyatlama. Yani iki defa topladık. Bir 18.30'dan bir de 14.80'den. Yine itibariyle 17 maliyet örnek veriyorum olsun. Ve böylelikle şirkette bir hareket bekliyorduk. Ne diyorduk her zaman? Bu şirketi bak buradan toplanır. Değil mi? Bak gelin birlikte anlatalım. Ya buradaki olayı anlatmıyorum. Her zaman yani yaptık ettik meselesi yanlış anlaşılmasın.
Buradaki olay hep aynı mantıkta dönüyor. Yani bunu ifade etmeye çalışıyorum. Bak mesela burası 2023'ün Ekim'i. Bak 2023'ün sonu yine aynı mantık. Bak topla. Şu kanal bölgesinden topla. Yine para kazan. Bak buradan gelince topla bu şirketi. Bak bu kanal bölgesinden görüyor musun? Topla. Yine para kazan. Bak o yüzden anlattım. Aynen bu şekilde. Yine toplayın. Yine para kazanacaksınız diye anlatmamın nedeni buydu. Beni yanıltmadı. Yine kısa sürede yine iyi bir performans gerçekleştirdi şirket. Böylelikle 17'li fiyatlardan işte 16.50, 17 maliyetle şirket çok kısa bir sürede gitti. %50 prim yaptı yine. Yani bunlar kısa vadeli hareketlerdir. Tavan tavan gitti şirket sonuçta. İnceleyip baktığınızda. Şimdi anlattığımız mesele şu. Ne anlatmıştık hep beraber? O gün de çıkıp yayın yapmıştım sizler için. Bence artık sona gelindi. Yani bundan sonra. Bu 23, 25 Aralık son nokta. Hatırlarsanız ki 12-13 Ağustos'ta yaptığım yayınları. Buraya kadar. Yani alan verebilir artık. Çok da şey yapmamak lazım. Çünkü Hidropar'ın sağ solu belli olmaz. Genelde buradan düşüyor diye anlatmıştık. Keşke yanılsam. Öyle de oldu. Yani nasıl ki bakın şimdi geleyim konuya. Nasıl ki buradan topluyorsun şirketi. Bak bu kanal bölgesi toplama bölgesi. Bu kanal toplama bölgesi. Bakın aynı yine bu senede olduğu gibi. Burası sevgili dostlar ise satış bölgesi. Yani malı verme bölgesi. Öyle alıp beklemeyeceksin. Malı verdim verdim bu nokta aralığından. Geri çekiliyor. Tekrar yukarı geri çekiliyor. Bak yine burası. Tekrar gidiyor. Ya buradan vereceksin malını ya buradan vereceksin. İki tane fiyatlama var. Yoksa yine geri çekiliyor. Yine gidiyor bak buraya gidiyoruz. Bak yine geri çekiliyoruz. O yüzden anlattım size. Bak malı verdim verdim diye bak. Görüyor musun? Aynen böyle anlattım size o günde. İşte malı verdim verdim diye, yoksa vermezsen yine elinde kalır. Yine maalesef geri çekildi. Bu oyun böyle sürüyor. Bak sattığın yerden bak yerine koyuyorsun. Şirket ne yaptı? Bak yine 18'e. Geri çekilmedi mi? Bak kaça düştü? 17.45'e bile düştü. Benim anlattığım size seviye neydi? İki tane kademe var. Birincisi bu şirketin birinci kademesi 18 18.30 aralığıdır. Alış bölgesidir. İkincisi de 14.80 15.30 bölgesidir. Bak ne yaptı? Verdin malını hemen alttan yerine koydun. Böyle ilerliyor. Ver, al, ver, alttan yerine koy. Ver, alttan yerine koy. Ver. Yani gidip de illa ki 40 anlatmıyoruz. Mükemmel bir şekilde gidip de tam şuradan satman gerekmiyor. Bu şirket 23'ten sonra elin tetikte olacak. 24, 25 ilk vereceksin. Bu böyle. Yani bu özel bir durum değil. 2023'ten beri bu hep böyle olmuştur. Ben konuyu böyle uzatabilirim. Bak bu konuyu böyle böyle bu şekilde uzatabilirim daha. Ben sadece bu seneye bakıyorum bak. Geçmişe bakayım, bu hep böyledir. Grafiğe bakan bunu görür. Bu şirket buraya geldi mi vakit verme vaktidir. Bu net. İşte anlattığım mesele bu. O yüzden böyle uzun vade alayım, bekleyeyim bir tekniği ve grafiği olmadığı için de ve bu değişmediği için de bu şirket böyle al sat odaklı olmaya devam eder. Al, ver, al, ver, al, ver. Böyle ilerlemeye devam eder. Geri çekilir. Oynar durur bilginize. Görüşümüzü bu yüzden dolayı değiştirmiyoruz. Hidropar'daki bu görüşümüzü değiştirmemiz için Bu şirketin aşağıda 3 tane kademesi var. Bunu yine ben bir kez daha söyleyeyim. 18, 18.50 birinci kademe destek noktasıdır. İkinci destek noktası 14.80, 15.30 aralığıdır. Bu da uzun vadeli ikinci kademedir, toplama bölgesidir. Üçüncüsü ise kriz fiyatıdır. Kriz fiyatı ise 11.40, 12 aralığında kriz, ekstra söylüyorum bilin diye. Kriz noktasıdır. Yani olağan dışı bir görüntü olması lazım ki gelebilsin. Biz bunu görmüyoruz çok fazla. Pek bununla işimiz yok ama yine bilinsin diye anlatıyoruz. 3 tane fiyatı vardır kastım bu. Bu kadar. Bunlar altta hep izlenir. Bu Hidropar burayı aşamadıkça hep buraya, buraya, kimi zaman buraya, yani bu 3 kademe illa geri çekilebiliyor. Üçüncüsü olmasa bile genelde 2 sene geri çekiliyor. Bunu unutmayın. Buraya kırana kadar boyun böyle devam eder. Baktığınızda üstte ise fiyatlar belli: 25, 26 ara bölge, 31, 30 500, 32 üst bölge, bu kadar. 35, 32 de üst bölge. Böyle. Genelde 24, 26 aralığında bir performans gösteriyor şirketimiz, bu kadar. İşte geçenlerde de en son buraya kadar gidebildi. Bak 26'yı gördü, geri çekildi. Yani oyun böyle dönüyor. 24-26 genelde üstte. İşte 18'ler 15'ler aşağıda, genelde altta. Böyle al ver mantığıyla ilerliyor. Yine geri çekildi. Şimdi yine burada dalgalanmalar yaşayabilir. Biraz geri çekilebilir. Oradan döner, yukarı gider. Kıramadı, geri çekilir. Yani anlayacağınız bu oyun böyle sürüp gidebilir hala, bilginize. Bir trend olmadığı için şirkette maalesef böyle dalgalı bir şekilde al sat odaklı olmaya devam ediyoruz. Hala politika anlamında Hidropar'da, bilginize.